Şu anda State Caddesi'ndeyiz. Arkamda gördüğünüz gibi Chicago Theatre var. Burası Chicago'nun sıfır noktası, yani sıfırıncı caddesi. O yüzden çok önemli. Tam merkezindeyiz şu anda. Yani buradan iki tarafa doğru numaralar açılıyor ama buradaki şey sıfır, yani başlangıç noktası burası. Chicago Theatre şehrin en önemli tiyatro merkezi, etkinlik merkezi. Şehre gelen veya şehirden çıkan en popüler oyunlar hep burada sergileniyor. Dolayısıyla buraya geldiğinizde mutlaka Chicago Theatre'da bir oyun izleme şansınız olursa bunu değerlendirin derim. Sokakları gezmeye başlamadan önce şu beğen tuşuna bir basalım. Önce beğene basalım. Ondan sonra sokakların tadını çıkaralım. Hadi. Sokağında kabus, o Elm Caddesi de bu, Elm Sokağı da burada sayılır. En azından ismi aynı. İşte mesela 500 West Elm Street derlerse size şunu anlayacaksınız. State'ten batıya doğru 5 blok gittiğinizde Elm Street üzerinde adresi bulmuş olacaksınız. Yani aslında biraz başta biraz şey saçma geliyor, işte East neresi, West neresi, orası neresi, burası neresi. Ama şöyle bir mantığı anladıktan sonra bir de bunun işte Madison'la State'in kesişimini kafanızda lokasyon olarak yerleştirdikten sonra inanın bana adres bulma kısmı Türkiye'den çok daha kolay. Çünkü şey çok basit. Yani şehir düz olduğu için ve caddeler çok uzun olduğu için, hani şehri de boydan boya kestiği için bir yerden bir yere gitmek veya bir adresi bulmak gerçekten burada çok kolay. Yeter ki baştaki o bocalamayı biraz atlatın. Ondan sonrası zaten çok kolay bir şekilde ilerliyor. Dediğim gibi Madison'la State'in kesiştiği yol sıfır noktası. Oradan sonra East, West, işte artık Doğu, Batı, Kuzey, Güney şeklinde ayırabilirsiniz. Her blok 100 numara içeriyor. Yani 200 numara, 300 numara, 500 numara diye başlıyorsa 3 blok, 5 blok, kaç tane 100 varsa o kadar blok ilerlediğinizde istediğiniz adrese ulaşmış oluyorsunuz. Bu videoyu beğendiyseniz eğer lütfen beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Ayrıca kanala abone olursanız da hem yeni videolardan haberdar olursunuz hem de beni memnun edersiniz. Beğenmediyseniz de canınız sağ olsun. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.